Merhaba arkadaşlar, Emin Mov kanalına hoş geldiniz. Adından da anlaşılacağı gibi ben Emin Mammadov.
Ha evet, kuleyim ben. Ben kuleyim, o benim.
A few moments later.
Bugün video olarak, yani konsept olarak tarihi bir yer seçtik. Çok güzel bir yer. Bu böyle gitmeyecek tabii, sadece tarih üzerine gitmeyecek. Karma bir konseptimiz olacak. Her daldan videolarımız olacak. Ve hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Sirkeci Garı'ndan çıktık mı dönüyoruz. Hafız Mustafa'nın hemen yanından yukarıya doğru çıkıyoruz. Güzel yerler var. Böyle geze geze yavaş yavaş gidiyoruz. Bir 10 dakika yürüme mesafesi var garla arasında. Caminin arasında bir 10 dakikalık bir yürüme mesafesi var. Güzel yerler var aslında. Sirkeci tarihi bir yer zaten. Gezilmeli, görülmeli bir yer. De güzel çekmiş ha bu arada. Charlie Chaplin'i de unutmayalım. Bir kare desenden alalım. Devam ediyoruz. Güzel posterler de vardı aslında. Resimler de vardı. Ofis için alınması güzel resimler. Böyle devam ediyoruz. İlerliyoruz. Burada Elif'le karşılıklı çekim <laughs> yaptık. Ama kısa çekmişim. Elif bundan bayağı bir şikayet etti. Buradan dümdüz ilerledik miydi arkadaşlar? Aslında buradan tersine geldiniz miydi? Direkt tramvaya çıkıyor zaten, dümdüz devam ettim miydi? Çemberlitaş'tan buraya da güzel gelinir. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti. Aslında burada bir hata yaptım ben. Mikrofonu takmamıştım. Böyle konuşuyorum da sesim kötü çıkmıştı diye sonradan fark ettim. Ama aceleyle çıktım. Evet, bugün güzel bir tarih videosu yapacağız. Çok sevdiğim, çok güzel bir içerikli bir video. Onun için Evet. Nuruosmaniye tabelasını gördük.
Uzun yıllar sonra, uzun yıllar dedim bir 3 sene sonra falan ilk defa ziyarete açılmış. Kısa bir süreliğine ama 18 Haziran'a kadar. Aslında seni gönderip mikrofon takayım mı?
Evet, buradan ilerliyoruz. Burada kuyumcuların olduğu caddeye girdik. Ve Elif Habel'e kuyumcuları çekti. Bayağı bir çekti kuyumcular. Şu anda benimle ilgileniyor ama ben <laughs> kuyumcuları söylüyorum. Çünkü Elif'in gözü orada, kamerayı bana doğru doğrultmuş.
2007'de kapalı çarşı esnafı tarafından keşfedilmiş. 2010 yılında Vakıflar Müdürlüğü tarafından restore edilmiş. 7 sene sürmüş restorasyonu. Ondan sonra ben araştırdım da göremedim ne zaman açıldığını ama ilk 2022'de açılmış yanlış hatırlamıyorsam. Araştırmalarımda öyle gördüm. Kısa bir süre açılmış, sonra tekrar kapatılmış. 2025'te yani bu sene açılmış. Kısa bir süreliğine açılmış zaten. 18 Haziran'a kadar ziyaretler devam ediyor. 18 Haziran'da tekrar kapatılacak ve bir daha ne zaman... Çok güzel bir yer.
Evet.
Efsane bir ambiyansı var. Ziyaret edilmesi gereken mükemmel bir yer. Ama şöyle bir şey var. Gelmeden önce geldiğinizde kayıt oluşturmanız lazım kapıda. Hemen fazla bir şey değil. 5 dakikalık, 2 dakikalık bir kayıt süresi var. QR kod okutarak kaydoluyorsunuz. Çok güzel bir yer. Ve kalabalık değil, erken gelmenizi tavsiye ederim. Bu güzel mekanı gidip görmenizi gerçekten çok isterim. Çok güzel bir mekan. Gezilmesi, görülmesi yani çok güzel. Mahzeni zaten detaylı ben anlatacağım videonun sonuna doğru. Oo. Işık kullanamıyoruz maalesef, kusura bakmayın, karanlık bir ortamdayız. Yeter kadar ışık yok ve burası daha karanlık, yüzümüz belli olmayacak bile. Gel. 2023'te açıldığındaki videolarına baktım ben. Böyle bir güzel durmuyor. Harabe durumdaydı. Ama bizim gittiğimizde, ben videoları karşılaştığımda bizim gittiğimizde daha güzel yapılmış. Restorasyonu çok güzel çalışılmış. Çok güzel bir yer. Gidip görmenizi gerçekten tavsiye ederim. Efsane bir yer. Ben burayı izlediğimde internette çok güzeldi. Şöyle bir derinliği var. Bir film platosunda gibisin şu anda.
Ben böyle bir şey görmedim.
Efsane bir güzel. Yani herkesin gelip görmesini isterim şahsen. Efsane bir yer. Şöyle bir koku var içeride ama koku böyle insanı rahatsız eden bir koku değil. Çok güzel bir koku. Karanlık, kusura bakmayın. Pek bir şey görünmüyor.
Bak sana güvendim, böyle geliyorum hiç önüme bakmadan.
Ama böyle içeride çok güzel bir koku var.
Evet.
İnsanı bir rahatsız etmiyor. Böyle bir şeydi, bir parfüm, böyle bir şey kokusu var içeride ya.
Mistik.
Mistik bir koku var.
Hani bazen içeride bir dondurmada falan bir tatta bir tat olur ya. Vanilya, vanilya.
Bak Emin Toş, sana güvendim, böyle önüme bakmadan yürüyorum. 3 tane telefon var elimde.
Vanilya, vanilya.
Kör değilim ben Faruk Efendi, kör değilim. Topi topi 12 numara bunlar. Her şeyi görüyorum ben, her şeyi.
Allahu Ekber.
Oo.
Vallahi Allahu Ekber.
Efsaneymiş ya. İzleyenler diyebilir bunların yüzleri çıkmıyor, sesleri geliyor ama içerisi gerçekten çok karanlık. Aşırı bir karanlık var.
Şurada bir ne var?
Işık da yakamıyoruz.
Ne var?
Görevlilerden dolayı sıkıntı yaratırlar diye.
Ay mesela bakın şurada.
Ama içerisi çok güzel.
İnsan silüeti görüyor musunuz?
Gerçekten mükemmel bir yer. Ben bu tarafa geçmemişim.
Ne?
Bu tarafa geçtik de bu tarafa efsane bir yer. Şöyle içeriye bir ışık süzmesi geliyor. Efsane bir görüntü veriyor. Fotoğraf için, video için çok güzel bir görüntü. Işık için de bu arada izin aldık. Çok iyi. Burada aynalar da koymuşlar da aynalar neyi yansıtıyor bilmiyorum da. Ama içeride güzel işlemeli tarihi şeyler var duvarlarda. Bunların tarihini de videonun sonuna doğru anlatacağım. Buranın da kısa ama öz tarihi var. Uzun böyle bir tarihi yok. Üstü bir cami. Caminin altına yapılmış bir yer burası. Onu ben okudum. Geçen gün okudum internette de. Bazı şeyler için zamanında yapılmış. Kim yaptırdığına dair de ismi Nuru Osmaniye'de hanedanın devamı diye yapılmış bir şey. Oradan öyle geliyor. Onun zaten aralarda seslendirmesini yapacağım ben. Şeyini, tarihini güzelce anlatacağım. Ama efsane bir görüntü var. Çok güzel bir görüntü. Ya var ya efsane. Gerçekten ben çok beğendim. Bunu biz video için de bir zaman böyle rahat gezmek için de mutlaka geleceğim buraya. Lan, efsane. Bek. Oo. O böyle bölüm bölünmüş. Aynalar ne işe yarıyor dedik de aynanın arkasından bir geçişler varmış. Böyle buradan da yine bir geçişler var. Gel. Şuraya baksana, şuraya çeksene. Elif sende mikrofon var, unutma.
Evet var.
<laughs>
Bu ne konuşanlar afişi gibi olmuş. <laughs>
Ama güzel olmuş.
Hoş olmuş evet.
Bak güzel.
Değişik bir detaylandırma.
Fotoğraf mı istiyorsun?
Ne bileyim ben.
Neden? Konuşanlar diye mi paylaşacaksın? <laughs>
Bilet parası bulamıyoruz diye. Çantada
Bilet parasını bırak, bilet bulamıyoruz. Paramız da var, bilet <laughs> bulamıyoruz. Şimdi diyecekler bunlar şimdi iki video paylaştılar, parayı buldular. <laughs>
yok be, hiç öyle bir şey yok. Karın tokluğuna yaşıyoruz biz.
Ama güzel, gerçekten karın tokluğundayız şu anda.
Evet arkadaşlar, bu ilk videomuzu buraya tanıttık. Çok güzel bir yer. 18 Haziran'a kadar ziyarete açık, gelebilirsiniz. Valla biz çok beğendik. Haftaya biz tekrar buradayız da video için değil, bu sefer <laughs> kendimiz için geleceğiz. Gelip gezmek istiyoruz. Detaylı güzel fotoğraf çektirmek istiyoruz. Efsane bir yer. Hadi biraz da kapalı çarşıyı gezelim.
Hadi ışıkları aç bakalım.
Ha?
Işıkları aç.
Videoda sadece şurayı biliyordum. Dedim şurası vardır herhalde. O yüzden ben öbür tarafı, bu tarafın bu kadar geniş olduğunu bilmiyordum. Ama güzeldi. Bayağı bir geniş olmasına rağmen çok güzeldi. Bak seni görünce yandı, beni görünce yanmadı.
Az önce yanmıyordu ama.
Evet.
Demek kamera kime dönükse o zaman yanmıyor.
<laughs> Evet, burası da çıkışımız.
Vay canına! Ne diyor bu?
Çıkışa geldik ve bugünkü bu videonun, ilk videomuzun sonuna geldik. Aslında sonu da değil de çarşıda biraz devam edeceğiz. Çarşıda ufak bir çekim yapacağız. Burası hakkında konuşacağız. Elif'in de mikrofonsu var. Mikrofonsu var.
Mikrofonum var.
Evet, hazırsansa devam ediyoruz.
Hazırsansa bitirelim.
<laughs>
Asansör yok değil mi?
Güneşi gördüm.
Asansörü. Güneşi gördüm.
Çok şükür.
Sen nasıl çıktın zindandan? Van Dijk nerede?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Şu QR kodundan kaydolabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir yeri ziyaret ettik, gezdik. Çok güzeldi. 18 Haziran'a kadar da açık, gidip gezmenizi tavsiye ederim. Beğenip abone olup like atarsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.